Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Blockman Go'ya Blockman Go Bed Wars'a devam ediyoruz. Bu bugün gene bir şekilde Bed Wars oynayacağız. Ve kostümlerimizle. Kostümlerimi özlemişim ya. Baya bir gündür Bed Wars atmıyorum ya. Şimdi sandıklarımız var. Ben bunları açmamıştım. Oha! Oha! Abi! Diamond Pickaxe şeyi çıktı lan. Oho! Streamer çıktı. Streamer çıktı lan. Bu Stigma'dan daha iyi. Ama bu, bunlar çok pahalıydı lan. Pahalıyı tutturduk işte bu be. Huu, işte bu. İşte YouTube, YouTuber şansı. <laughs> Burada bir sürü istekler var. Bu arada istek atacaksanız bana değil F sekiz bir dokuz bir adlı şeye gönderin. Çünkü bu hesapla benim normal Blockman Go hesap aynı değil. O yüzden şeyleri kabul edemiyorum. Yani şöyle akep diyelim. Please download Blockman Go diyor. Blockman Go zaten inik ama aynı hesap olmadığı için öyle gözüküyor. Farklı hesaplar. O yüzden yani F sekiz bir dokuz bire gönderin. Oradan oynarız beraber zaten. Arada çok bir fark yok. Ta şimdi en iyisi oyunumuza geçelim. Ve bu arada benim yeni kılıfım geldi arkadaşlar. Ve yeni kılıf ile yeni cam, cam koruyucu. Onlarla oynayacağım. Yani yeni bir telefon almış gibi hissediyorum gerçekten. Yeni bir telefon almış gibi hissediyorum. Ender Pearl çıkmış adama. Bana bir kere bile şuradan Ender Pearl çıkmadı ya. Ender Pearl. Pearl. Bana bir kere çıksa ya. on iki lazım. Ama bizimki odun kaplıyor lan. Helal. Vallahi helal. İlk kere bede kaplayan birilerini görüyorum. Oha, herkes herkes fırına çöktü. <laughs> Azıcık mesafe ya. Azıcık mesafe. Çekilir misiniz beyefendi? Şöyle ben direkt kendim full zırh yaptım. Bir de bunda düşüyormuşum. Kendimi gebertirim. <laughs> Kendimi gebertirim lan. Abi yavaş yol yapacağım. Full setim. Ölmek istemiyorum. Tabi yavaş yol da size sıkıcı geliyor ama vallahi full setim, ölmek istemiyorum. Ölürsem on iki tane altın boşa gider. Ayağınızı denk alın. <laughs> Geldik gibi. Yayı var, yay almış. Yakından yay sıkıyor ya. Şuna bak şuna. Sanki bir mağaza. <laughs> Excalibur'umuzu da aldık. Aha vurdular. Oğlum neyle vuruyorsunuz lan? Kapa şöyle. Ya şerefsiz ok atma. Ya vallahi şerefsiz ya. Sen geber lan. Bomba. Aa, vallahi kırılmıyor. Bomba. Artık kırıl. Canım az, çok az. Sana sinirim lan ben. Seni düşüreceğim. Troll time. Troll time. Düş. Düşün. Zırh aldım, ölmüyorum. Düş artık, düş. Ha. Şöyle ya, sen de düş. Ya düş artık, düş düş. Düş, sen de düş artık. Vuruyorum sana. Oyun kastı. Heh, tamam. Uuu, zümrütler.
Zümrütleri nereden buldun lan? Hey yo motherfucker. <laughs> Bak hala altın elma yemedi ya. Ya artık şu elmayı ha. Hala altın elma yemesini bekliyorum. Bence arkadaşlar biz çıkalım, bu, bu, bu lagla oynanmaz. Direkt ölürüz zaten. Tamam şimdi geldi. Maviler nerede? I don't care. Heavy things. Come here lan mavi. Maviş maviş. Ya zıplatmıyor bomba ya. Vallahi zıplatmıyor ya. Şöyle pom. Arkamızdaki yolları patlatalım ki gelemesinler. I Q'm nasıl çalışıyor ama? Oh yeah. Hayır kasma oyun. Birbirinize mi vurdunuz? Gelmeyin lan. Aha biri öldü. O da öldü. Seni de aynı şekilde öldüreceğim lan. Ee, diğer mavili nerede? O da A F K. <laughs> Ay, çok kısa maç oldu. Hadi diğer parta geçelim.
Ben direkt blok alıp saldırıyorum. Böyle bir oynama tarzı yok ama. Aa, bunlar hala ortada. Bug'a bak. Abi oyun bug'a girdi ya. Çit kurtardı beni, çit. O çit var ya, o çit. Bu sefer de hiçbir şey kurtarmadı beni. <laughs> Ga. Ya bu arada nasıl bilirim ya? Bizimkiler hala fırında bekliyor, bak bak bak. İnşallah düşersin giderken, amin. <laughs> Nasıl bir duacıyım ama. Şerefsiz. Yoy, yay spamlıyor. Bak aşağı düşüyor, hala bana sıkmaya çalışıyor. Ana görmedi lan beni. Vallahi görmedi. Adam neye şaşırdığını uğraşmış, uğramıştır. Ya kim vuruyor? Ya şu yoyla vuruyor bak. Çok sinir oldum. Bu ne ya? Vurma kardeşim. Ya bu ne kadar sinir edici bir şey ya. Ha şimdi ben seni öldüreyim, diğer kişi olsun. Diğer kişisini öldüreyim, sen geri doğ. Bu ne? Bu ne lan?
Fake yediler de baltamış. Hadi. Ya. Hepinizin içinden geçerim lan. Hepinizin içinden geçerim lan. Siz kimsiniz oğlum? Geber artık. Ya şimdi de diğeri geldi ya. Gelmesenize. O Ç'ler. <laughs> Ya vallahi delireceğim. Vallahi delireceğim. Geber. Salın. Heh, gel gel gel. Sensin değil mi bana şey yapan? Sensin değil mi? Sensin. İki kişi de aldık. Fenayız. Mavi yarış. Aa, burası mavi takımın base değilmiş. Maviler de birilerini kırıp öldürmüş. Maviler, <laughs> maviler her yere yol yapmış. Maviler her şeyi yapmış. Vay canına. Gerçekten mi? Hemen şuradan keskinlik basacağım. Siz gelin lan şimdi. Siz benim bedler, bed kırma şeyimi çalan sizdiniz değil mi? Ana, A F K mı lan bu? Yo lan. Adamların yaylarını çalıp vuruyoruz ha. Ana <laughs> ne oldu lan buna? Ne oldu sana kardeş? <laughs> Adam çarpıldı. Artık altın elma ye. İki saat bekliyorum ya. Dı dı dı. Not dı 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 dı. Dun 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 dun.
Çok hızlı iki maç yaptık ya. Bu iki maçın da kazanma şerefine bir like, bir yorum, <laughs> bir abone olabilir misiniz? Benim amacım like değil, abone, ama like atarsanız da bu serinin sevdiğiniz, ben seviyorum lan bu seriyi de, dediğinizi görerim. Uh. Amazon orman çocuğu yani. <laughs> Yasin sevenler yorum atabilir mi? Yoruma yani. Dın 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 dın. <laughs> Şuna bak. Şu kasmaya bak be. Şu şeye bak be. Aha kazandık. <laughs> Üstüne öldüm. <laughs> Bu arada bir sonraki bölümde arkadaşlar ben size yetiştirmeye çalışacağım. Şey yapacağım. Mini World'u çekeceğiz. Mini World'da seri başlayacağız. O zaman diyelim hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Bye bye. <laughs>